Evet, oyun parkına geldik biz. Bilge, nereye koşuyorsun? Burası çok güzel. Hadi tırmansana buraya. Baksana, yukarıda uçan balonlar var, karınca var. Bilge, nasıl tırmanıyorsun? Çok güzel tırmanıyorsun. Tırman bakalım. Ben çok merak ediyorum burada neler var. Ben de geleceğim. Hadi bakalım, tırman tırman. Oo Bilge, baksana. Bak bak, buradan gidelim mi? Hadi gel buradan gidelim Bilge. Baksana. İçeride uçan balonlar var. Aa, buradaki balonlar uçuyor. Bakalım Bilge, uçan balonları yakala, tamam mı? Aa, bu balonlar nasıl uçuyor böyle Bilge? Bakayım. Oo. Nasıl uçuyor bu balonlar arkadaşlar? Hadi gel Bilge, bak şuradan gidelim, buradan kayalım. Kay bakalım Bilge. Kay kay kay. Bilge kayıyor şimdi. Bak bak böyle. Bilge kay. Kay. Çok güzel kayıyorsun. Evet. Yukarı çıkıyorum. Çıktım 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 çıktım. Sen de gel. Çok eğlenceli arkadaşlar bu oyun parkı. Şimdi ben tekrardan kayacağım buradan. Aa! Bilge, çıkıyor musun sen? Çık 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 çık. Evet. Şimdi tekrardan kay, tamam mı? Oturarak kay ama bu kez. Hadi kay bakalım. Kay bakalım. Bakalım Bilge. Ay! Hadi gel pencereden çıkalım Bilge. Pencereden çıkalım mı? Sen de çık bakalım. Bilge, baksana burada neler var. Bak bak. Toplar uçuyor Bilge. Toplar Bilge'nin etrafında uçuyor mu yoksa? Hayır, atma bu topları. Niye atıyorsun? Baksana toplar uçuyor. Hadi yakala bakalım. Aa, bu top bak şimdi. Bilge, top uçuyor. <laughs> Hadi yakala topu. Topu yakala. Evet. Neredesin sen? Tarzan mı oldun? Oo. <laughs> Ne yapıyorsun? Düşecek. Nereye kayboldun sen? Aa, burada bir trambol var. Trambolde zıplayalım. Hadi bakalım. Bilge şimdi trambolde zıplayacak. Zıp zıp zıp. Çok keyifli burada zıplaması. Düş bakalım şimdi. Düş düş.